Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır öğretmen atamaları konusu gündemi haklı olarak meşgul etmekteydi. Yüz binlerce öğretmen atamalarla ilgili güzel haberler bekliyordu. Artık 2020 puanıyla atama yapılıp yapılmayacağı bile konuşulmaya başlandığı sırada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki aylarda 20 bin öğretmen atamasının gerçekleşeceği müjdesini geçtiğimiz günlerde verdi. Sırada atama takvimi ve kontenjanlar var. Atama takviminde yer alan hususlar şunlar: ön başvuru, sınav merkezi tercihi. Tabi bunun uzaktan olması gündemde. Sözlü sınav, sınav sonuçlarının ilanı, itirazların alınması, atama tercihlerinin alınması ve atama sonuçlarının ilanı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bugün saat 22'de NTV'ye konuk oluyor. Siz de atamalara ve kontenjanlara ilişkin soru ve taleplerinizi ZiyaSelçukNTVde hashtag ile tweetleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek çalışmalardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler dilerim.